Efendim e, ne yapalım? Şimdi asıl konuya mı girelim? Diğer konuya, yani Siyonizm ve Sultan Hamid konusuna, sonra bu
Evet, Siyonizme girelim.
Ama insan Abdülhamit'ten bahsedecek daha çok şey var değil mi?
şey konusuna mı?
Mesela müzik, Sir Arthur Conan
E, var tabii ki. E, yani müzik.
Bunlar çok konuşuldu.
Doyle, Sherlock Holmes.
Bunlar çok konuşuldu ama geçen hafta da konuştuk epey.
Siyonizme gireriz.
Geçen hafta konuşmadık.
Siyonizm daha önemli.
Fakat ben birkaç şeyle o zaman bunu tamamlayalım.
Siyonizme, Siyonizme girelim.
Ta
Hocam sıkıldı okuyor seyirci.
Mesela şey var.
Yok hocam bir
Ama bu e,
Ama
tamamlasın istersen.
hayır benim
Nerede oldu ki?
evet yani çünkü o çok büyük bir dosya.
bahsettiğim şey
Seyirci sıkıldı. Mesaj geliyor devamlı.
yani hı.
Yani efsane duymak istemiyoruz, belgeli konuşun diyorlar.
Hayır, bu anlattıklarım efsane değil
Hadi efendim.
Efsane değil.
ki benim.
Hadi hocam. Siyonizm.
Tekrar Siyonizmi anlatalım yani. <laughs> Yani
Evet, devamlı bu geliyor çünkü.
Yani şu, şu anda
ben,
Hocam
Siyonizmin
hı.
Abdülhamid'in,
Siyonizmin şu önemi de var biliyorsun. Filistin hala Türkiye'nin de dünyanın da en önemli gündem maddesi.
Evet.
Yani e,
Tabii tabii yani
Ve ne yazık ki.
gündemde Filistin gündemden hiç düşmüyor ve son yıllarda özellikle e, bu Abdülhamit Filistin meselesinden dolayı Arap dünyasında, Türkiye'de bu konu çok konuşuluyor.
yani
Yani şimdi bu konuyla ilgili birçok şey senelerden beri konuşulur durur. Birkaç araştırma yapılmasına rağmen önemli birkaç belgeyi sen daha önce buldun ve yayınlandı.
hı hı.
Kitapla yapacaksın inşallah.
Orada da tabii yanlış anlamayı gerektiren bir takım şeyler var.
Yani şimdi nedir? Yani Filistin'de e, Filistin Filistin meselesini şöyle bir
Yani. Yani şimdi e, Filistin meselesi e, buradaki e, tabii Yahudilere e, buraya yerleşmek istemesi aslında tarihi bir olay.
hay Allah'ım be, şimdi şeyler, akademisyenlik şeyi.
Çok geriye inmeden şey yapalım.
Ukalalık edeyim mi? Benim yazdığım kitaplar efendim akademisyenlere kaynaktır. Yeter mi bu kadar? Biraz ama gerçektir. Erhan da bilir onu.
hayır, her insanın ille üniversitede olması şart değil. Yani dışarıdan da ilim yapan birçok kişi vardır. Mesela uzun yıllar rahmetli Orhan Şaik Gökyay yaptı.
Orhan Şaik akademisyen miydi?
Değildi yani ama dışarıdan yani birçok kitap yazdı. Hala kullanıyoruz. Ee, bu ayrı bir konu.
Bilal Şimşir.
Yani
Bilal Şimşir.
Bilal Bey yani büyükelçiydi.
E, büyükelçiydi, diplomattı. Yani kitapları en önemli eserler.
Osmanlı arasında herkes çalışabilir. Yani Osmanlıca bildikten
Tabii.
Evet.
sonra e, çalışmanın önünde hiçbir engel yok.
Biz akademisyenlere kaynak yazarız.
Önemli olan şey.
Oldu mu? Bunu mu söylememi istiyordunuz? Verdim efendim cevabı. Şimdi ukala diyecekler.
Yani önemli tabii ki öncelikle Osmanlıcayı bilmek gerek.
Evet.
Yani Osmanlıcayı bilmeden yazılanlar esas e, tam anlamıyla gerçek tarih
Evet efendim.
Akademisyenlere kaynak yazarsın ama kaynak da alırsın.
olmuyor tabii ki.
Onu da söyleyeyim. Kaynak da alırsın.
Ne demek o? Nasıl?
Hayır, kaynak kaynak eser yazıyorsun.
Evet.
Ama onların eserlerinde kaynak olarak da kullanıyorsun yani. Sadece kendini kullanmıyorsun yani.
Tabii ki kullanıyorum canım.
Heh.
Allah Allah, bu da bir ne biçim mantıksa.
Hayır, hayır. Orada farklı soru gelecek çünkü.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Ben benim yazdıklarımda yani e, bu popüler kitapların dışındaki bilimsel kitaplarda ben belge yayınladım. Bendeki yer belgeleri. Diğer yayınlardan pek kaynak almadım ben. Oraya yeni belge koydum.
Belki.
Çünkü benim
Evet, mesela Talat Paşa ile ilgili sonuç itibariyle siz aldığınız belgeyi
elimdeki belgeyi koydum.
Öyle.
yayınladınız.
Osmanlı'da Şahbaba'da falan elimdeki belgeyi koydum. Ben kimseden belge almadım. Yani bilgi alarak şey yapmadım. Kendi belgelerimi yayınladım. Efendim evet.
Filistin'e girelim o zaman.
Evet.
Filistin'e gelelim efendim.
Filistin'e gelelim, tamam. E, şimdi Teod
Yani sevgili seyirciler, Siyonizm meselesini konuşuyoruz.
Ve bir konusu hocam.
şey, <laughs> evet.
Deminden e, saatlerdir
<laughs>
gelen e, Mahir Bey teşekkür ederim şimdi.
Evet.
Bakın güzel, hoşuma gitti bu şeyiniz. Estağfurullah. Efendim evet. Şimdi saatlerdir gelen sorunun cevabını veriyoruz. Sultan Hamid ve Siyonistler.
E, o zaman Theodor Herzl öncesine çok fazla girmeden direkt Theodor Herzl'le olan münasebetler üzerinde duralım.
İstersen bir Theodor Herzl'in kim olduğunu bir anlat.
E, şimdi e, Theodor Herzl bir hukuk doktoru.
Bu adam çünkü
E, fakat kendisini Siyonizme adamış. Daha doğrusu Yahudilerin Filistin'e yerleşmelerini ve burada bir devlet kurmaları düşüncesine adamış bir kişi.
Ha, resmen, resmini de görüyoruz.
E, evet. Ve e, bununla ilgili olarak da bir <clears throat> kitap da yazmıştır. Yani bir nevi hayatını buna adamış. Yahudiler Filistin'de bir devlet kurmalıdır. Bu tarihi bir şey onlar açısından da yani e, tarihi bir hedef aslında. Hı hı. Ulaşılma, ulaşmayı düşündükleri tarihi bir hedef. E, şimdi daha önceden bir takım girişimler var. Yani daha Theodor Herzl öncesinde e, Filistin'de toprak, e, Rothschild'lerin mesela toprak satın almak suretiyle e, orada göçmen yerleştirmek ve bilahare orada yayılma şeklinde e, bir takım girişimler var.
Rothschild'in falan vardı. Baron Rothschild. Rothschild'lerin falan.
Ki çok zengin bir aile olduğu için bunu yapabiliyorlar. Fakat Abdülhamit de bunu fark ettiği anda oraya yerleşim yasağı getirmiştir. Daha Theodor Herzl devrede olmadan e, bu yerleşim yata, yasağını getirdi. E, Herzl'in farklı bir bakış açısı var. Mesela Baron Hirsch de bir Yahudidir. Benzer bir şekilde Yahudilere vatan arayışı içindedir.
Arjantin falan düşünülüyor.
E, Arjantin düşünüyor, Anadolu'yu düşünüyor bir ara. Hatta öyle bir önerisi var. Anadolu'dan e, toprak satın alma şeklinde.
Borçları silerek mi? Yani Osmanlı'nın borç.
E, bu borçlar değil. Yani e, borçları gündeme getiren Theodor Herzl aslında. E, Baron Hirsch belirli bir e, miktar karşılığında Anadolu'dan kendilerine toprak verilmesini ve burada Yahudi göçmenlerin buraya yerleşmesini talep eden bir şey yani.
Tabii şeyi de söyleyelim hocam orada. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Rusya'da ve Doğu Avrupa'da özellikle Yahudiler e, bir katliama tabi tutuluyorlar. E, ve bunlar oradan kaçıyorlar. Yani vatan aramalarının en önemli sebeplerinden birisi o.
Tabii tabii.
Yani özellikle Rusya'daki
Herzl Macar mı?
Bu süreci hızlandırıyor.
Macar galiba değil mi Herzl?
Avusturyalı. Yani Yahudi kökenli ama Avusturya'da <clears throat>
Bir
Ama
Viyana'da.
Macarsa manası yok mu onun?
Avusturya Macaristan
Bir şeysi var
Macar olan
İmparatorluğu zaten.
evet.
Macaristan o dönemde Avusturya'ya bağlı.
Avusturya.
Evet bir şeysi var ya.
Hı.
Soyulu bir Macar manası var galiba.
Yani e, Baron Hirsch mesela e, şey e, Macardır.
Alman değil.
E, yani şimdi burada e, Theodor Herzl'le Rothschild'ler ve Baron arasında bir fikir ayrılığı var.
Hmm.
Theodor Herzl e, bunların mesela e, işte öğrenci yetiştirmelerini, Yahudilere yardım yapmalarını falan e, bir takım dilenciler yetiştiriyorsunuz siz diyor. Yani hedefimiz bu olmamalı diyor. Bizim hedefimiz direkt olarak e, Filistin'e yerleşecek şekilde bir e, girişim yapmalıyız.
Yani bu Filistin'e yerleşmenin asıl fikir babası Theodor Herzl.
Bunu.
Evet.
E, tabii tabii yani orada e, en azından bir devlet kurma, yani Siyonizm anlamında e, baktığımızda Theodor Herzl'dir.
Hı hı. Hı.
E, bununla ilgili olarak tabii ki bir kitap yazdığında biliyoruz. Ve e, ondan sonra faaliyete geçiyor. Yani şimdi faaliyete geçerken e, kafasındaki düşünce şu. E, oraya nasıl yerleşilebilir? Yani bir takım yerleşimler olmuş daha önce fakat hiçbir zaman e, çok sayıda değil. Çünkü ikinci Abdülhamid'in yasaklamasıyla beraber buradaki e, şeyler, Yahudilerin e, toprak satın alması engelleniyor.
Hı.
E, bir takım muhafazalarla falan alabilir. Mesela Araplara, e, işte Araplar o yerli halkın aracılık etmesi suretiyle e, bazı toprakların alınması söz konusu. Fakat o da çok miktarda olmuyor. İşte memurların suistimalleri falan oluyor bu arada, yani o anlamda. E, şimdi kalıcı bir hale getirmek için Theodor Herzl bu işin ancak Abdülhamit'le irtibata geçmek suretiyle olacağını düşünüyor.
Yani Yahudiler on dokuzuncu yüzyılın sonunda Filistin'e yerleşmeye çalışıyor.
Bu iş. Çalış.
İkinci Abdülhamit de ileride devletin başına bir problem olduğunu bildiği için, ol- olabileceğini tahmin ettiği için Yahudileri engellemeye çalışıyor oraya yerleşmesini.
Yerleşim yasağı getiriyor. Evet. Evet, yerleşim yasağı getiriyor. Fakat bu yerleşim yasağı olmasına rağmen Theodor Herzl ikinci Abdülhamit'le e, e, Abdülhamit'in çıkarmış
Yerleşim yasağı nereden geliyor? Sultan Aziz zamanı değil mi?
Abdülhamit koydu.
olduğu irade var orada.
Sultan Aziz'in de bir şeyi var.
Yani o yıllarda mesela yetmiş altılarda aslında Berlin Antlaşması'ndan sonra
Hı hı.
Hı hı.
başlayan bir süreç bu. Yani bin sekiz yüz seksen bir yılından sonra daha çok e, bu konularda işte faaliyetlerin yoğunlaştığını görüyoruz. E, şimdi ikinci Abdülhamit'le ancak anlaşmak suretiyle bunun gerçekleşebileceğini düşündüğü için e, su, evet yani değişik arayışları var.
İstanbul'a geliyor.
Mesela önce aracılar vasıtasıyla e, bir takım temaslar var. Mesela bin sekiz yüz doksan altı yılındaki temas bu şekildedir. Aracılar vasıtasıyla Nevliski isimli bir e, mesela gene bir Yahudi kökenli Polonyalı
Buradaki
Hı hı.
bir aracı e, yaparak e, işte bu e, en azından Yahudilerin mağdur durumda olduklarını, bunların yerleşmeleri gereken bir yer olması gerektiğini ve bunun için de e, Filistin'in uygun bir yer e, olduğunu vurgulamıştır. Dediğim gibi aracılarla. E, fakat Abdülhamit e, o dönemde buna razı olmuyor. Yani bin sekiz yüz doksan altıdır bunun tarihi. E, sonra bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Kendisi de geldi Theodor Heuss İstanbul'a. E, orada da e, hesabı şudur. E, İkinci Wilhelm'in bir ziyareti var. Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in.
Hı hı.
E, onu ikna edip e, önce ikinci Wilhelm'i ikna etmek, sonra da ikinci Wilhelm'i aracı olarak kullanıp Abdülhamid'i razı etmek şeklinde bir e, düşünce içinde. E, o yüzden e, bir nevi ikinci e, Wilhelm'le kurmuş olduğu diyalogta e, İstanbul'daki görüşmeler sırasında bundan bahsetmesini sağlamaya çalışıyor. Fakat ikinci Wilhelm e, herhangi bir şekilde ikinci Abdülhamid'e bir e, Filistin meselesinden yani veya Filistin'de Yahudilerin yerleşmesiyle ilgili bir şey açmamıştır. E, konu açmamıştır hiçbir zaman. E, hatta daha sonra e, Wilhelm Filistin'e gitti.
Kaiser Wilhelm.
Şam'a, Kaiser Wilhelm, evet. Şam'a gitti. Orada meşhur bir konuşması var. İşte ben, evet, Almanya İmparatoru.
Yani Alman İmparatoru.
Ben işte dünya Müslümanlarının üç yüz milyon Müslümanın hamisiyim şeklinde bir değerlendirmesi var yani.
Bende o bildirisi var. Bildiri yayınlamış bir de.
Hmm.
Meşhur bir konuşma.
Fotoğrafları var mı?
Var
Tabii meşhur Kudüs
Fotoğraf
var bir sürü.
ziyareti çok meşhur.
sizde var değil mi?
Ama en güzeli şuydu, hatırlıyorsun. Yazarın bir, bir gazete yazarı yıllar önce Abdülhamit'i de Filistin'e götürmüştü beraber. Kudüs'e giriyorlar arabayla.
Bir meşhur
Öyle mi? O <laughs>
Kapı geçmiyor filan.
yazarımız Sultanahmet'i de Kudüs'e
enteresan.
Yani yıldızdan
gönderdi. Evet.
Ha, evet.
dışarı çıkmayan padişah da Kudüs'e götürdü yani.
<laughs> Adamın <laughs>
<laughs> Yani.
evet. E, şimdi tabii ikinci Wilhelm'in şeyi farklı. E, yani o, o aşamada Yahudilerle pek e, ilgilenme durumu değil. E, daha çok o ortadaki bırakma.
Yahudilerin hamisi o dönemde İngilizler asıl.
Tabii İngilizler daha çok şey yapıyorlar.
İngilizler yani.
E, biraz da İngilizler e, bu sorundan kurtarmanın, kurtulmanın çarelerini arıyorlar. Yani bir şekilde eğer Filistin'de e, bunlar yerleşirseler e, bizim başımıza da dert olmaktan e, biz de kurtuluruz şeklinde. E, çünkü e, Rusya'dan e, kovulan Yahudiler işte e, bir şekilde şey arıyorlar. Yani gidebilecek bir yer arıyorlar ve aslında bayağı da dram var orada.
Amerika'ya, önemli ölçüde Amerika'ya gidiyorlar, evet.
İnsani anlamda da birçok birçok dram yaşanıyor yani.
Evet.
E,
Kamplarda.
tabii ve aslında o dönemde e, bunların bir kısmı da mesela İzmir, e, İzmir, Selanik, Eskişehir, Bursa gibi vilayetlerde yerleştirildiler.
Hı hı.
Yani Osmanlı Devleti e, bunlara sıcak yaklaştı yani. E, birçoğu da Amerika'ya göç, göç etti tabii ki. Şimdi
Ekranda şeyler görüyoruz. Bu Filistin'e
Gizlice giden Yahudiler
gibi
kaçak,
kayıklarla, evet.
gibi
gizlice değil, açık açık da kaçak.
Hayır yani kaçak
Kaçak giden Yahudileri görüyoruz efendim.
giden Yahudiler.
gemiler yaklaşıyor, oradan kayıklarla sahile çıkıyorlar, evet.
Evet. Kayıklarla sahile çıkıyorlar.
Ve şey e,
Yani fotoğraf olduğuna göre pek gizlice olmaz.
hayır yani o kendileri çekiyorlar.
Kaçak yani.
E, tabii orada şu var. Özellikle mesela Yahud, e, mahalli yöneticiler, yani o bölgelerin Arap yöneticileri aldıkları rüşvetler sonucunda Abdülhamit'in emrine rağmen, Sultan Abdülhamit'in emrine rağmen e, birçok Yahudi'ye toprak satmışlar.
Satmışlar.
Yani bu çıktı. Çünkü Abdülhamit'e ihbar ediliyor.
Evet.
Evet.
E, <clears throat>
Yani o şekilde bir yerleşim var gerçekten. Ee, yani her nevi kısıtlamaya rağmen e, gene de yerleşen Yahudiler e, oluyor orada.
Yahudi yerleşiyor da Arap'ın toprak satmasını ne
Köklerden. E,
tabii tabii
diyeceksin?
tabii
onlar satıyorlar.
Şimdi bağırıyorlar.
yani işte e, evet.
Bağırırlar. Dediler.
Ama şimdi yani İsrail hükümetinin yaptığı da
E, herhalde yani o insani bir şey değil o.
Yani bir, bir realite o zaman e, bunlara toprak satıyorlar. Yani o
İşte Filistin erkanını görüyoruz şimdi.
Ama Avrupalılar da var evet.
Evet.
Yanlarında Avrupalılar da var. Bu şey galiba ya. İngiliz prenslerinden birisinin av gezisi var oralarda.
Olabilir, olabilir.
O galiba onun resmi herhalde evet.
Olabilir, evet. Evet.
yani bin sekiz yüz doksan sekizde de e, bir sonuç alamamıştır. E, her e, fakat e,
Hers.
Wilhelm'i araya sokar ya da.
e, Wilhelm araya sok, sokuyor fakat Wilhelm yardımcı olmuyor kendisine. E, yardımcı olmadığı için de e, o tarihte de bu mesele herhangi bir sonuca ulaşmıyor. E, bu arada ikinci Abdülhamid'in de zaten e, buradaki menfi bakışı devam ediyor. E, sonra Vambery'i araya koymuştur. O da gene Yahudi kökenli bir e, Yahudi kökenli bir e, şey ilim adamı.
Vambery kim?
E, Vambery aynı zamanda evet e, Macar.
O da Macar galiba.
E, işte o Macar olan esas e, Abdülhamid'e casusluk yapan bir kişi.
Derviş kılığında geziyor değil mi ortası?
E, evet, aynı zamanda İngiltere hesabına da çalışan enteresan bir kişi.
Evet.
E, şimdi
Her yere.
Her yere.
Vambery'i e, aracı yaparak kendini davet ettirmeyi başarıyor.
Hmm.
E, dolayısıyla üçüncü gelişi işte İstanbul'a davet ettirmeyi başarıyor ve bu üçüncü gelişinde e, ikinci Abdülhamit'le görüşme imkanını da sağlıyor.
Nereye davet ettiriyor?